Son aylarda mülk sahipleriyle kiracıların birbiriyle başı dertte. Kiracısını çıkartarak başka birisine daha yüksekten kiralamak isteyen ev sahiplerinin de sayısı artıyor. Mağduriyetlerin yaşanmaması için anlaşmazlıklarda hukuk devreye giriyor. Ev sahibinin sözleşme süresi dolmadan evi tahliye etmesinin hukuken kolay olmadığına işaret eden hukukçu Merve Aygün Çetin, tahliye için haklı ve doğru gerekçelerin olması gerektiğine dikkat çekti. Çetin konuyla ilgili şöyle konuştu.
Ev sahibi kiracısını e, gereksinim nedeniyle, ihtiyaç nedeniyle çıkarabilir mi? Evet, çıkarabilir. Ancak bunun sıkı sıkıya bağlı şartları vardır. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Kira sözleşmesi iki şekilde sona erer. Bir, bildirimle yani ihtarla, iki dava yoluyla. Baktığımızda bildirimle sona erdirme ekseriyetle kiracıya tanınmış bir haktır. Kiraya verenin bildirimle sözleşmeyi sona erdirmesi, kiracısını tahliye etmesi oldukça zor bir yol olarak karşımıza çıkmaktadır kanunda. Ama dava yoluyla e, kiracıyı tahliye ettirmeye baktığımızda da eğer ki kiraya veren bakımından haklı nedenler varsa, kiracıdan kaynaklanan problemler nedeniyle kiraya veren kişi konutun tahliyesini talep edebilmektedir dava yoluyla elbette. Baktığımızda e, ev sahibinin kiraya verenin gereksinim nedeniyle tahliyesi de dava yoluyla tahliye türlerinden biridir. E, ev sahibi kendisinin üst soyunun yani anne babasının, alt soyunun yani çocuklarının ya da bakmakla yükümlü olduğu bir diğer kimsenin ihtiyacı olduğundan bahisle kiralananın boşaltılmasını, tahliye edilmesini talep edebilmektedir. Ama burada şöyle bir sıkıntı meydana geliyor. Bu durumu kötüye kullanmak isteyen kiraya verenler tazminat yükümlülüğüyle karşı karşıya kalabiliyorlar. Baktığımızda hukuk düzeni hiçbir şekilde dürüstlük kuralına aykırı, kötü niyetle hareket edilmiş hiçbir eylemi korumamaktadır. Kiraya veren eğer ki kiracısını kira bedelinin düşüklüğü, kira artışının istediği kadar yapılmaması gibi nedenlerle ihtiyacım var diyerek çıkarmaya çalışırsa ve burayı kendisi kullanmaz da bir başkasına kullandırırsa artık burada kiracının bir yıllık kira bedeli kadar tazminat talep etme hakkı olduğunu söyleyebilmekteyiz. Bir yıllık kira döneminde e, kiracı eğer ki bir yılın sonunda kira sözleşmesine devam etmek istemiyorsa sürenin bitiminden on beş gün evvel bir bildirimde bulunarak kiraya verene evden çıkacağını, tahliye edeceğini, kira sözleşmesine devam etmeyeceğini ve feshettiğini bildirebilir. Bu şekilde kira sözleşmesi sona erecektir. Ama ikinci bir yol olarak kiraya veren e, süre bitimi nedeniyle ihtar çekerse bu ihtarın hiçbir geçerliliği olmayacaktır. Çünkü kiraya veren sadece sürenin bitimine dayanarak, sürenin ve sözleşmenin bitmesini dayanak göstererek konutu tahliye ettiremez. Ancak kanun kiraya verene on yıllık bir süre tanımıştır. Kiraya veren ancak kira sözleşmesinin on yılı doldurmasının akabinde yeni dönemin bitmesinden üç ay evvel kiracıya bildirimde bulunursa kiralananı tahliye ettirebileceğini ileri sürmektedir. Bakın şu detay çok önemli. Bu bildirim suretiyle tahliye de böyledir. Dava yoluyla tahliyede ise kiraya verenin de oldukça geniş hakları bulunduğunu söyleyebilmekteyiz.